Buraya bariyer koyacaklarına burayı neden deniz yapıp da kumsal koymamışlar? Rust gibi.
Yani daha mantıklı olurdu yani bence.
Neresine gitsen denize çıkıyor yani. Evet, bence de daha mantıklı. Yani böyle uğraşana kadar buna
Aa, burada da varmış. Çok güzel.
Bence güzel ya.
da ayrı script yazmışlardır çünkü.
Çok güzel düşünce, kötü değil.
Acaba şey mi yapacaklar? Bu bölgeyi tamamlayıp ondan sonra burayı uzatıp açacaklar mı ki?
Olabilir.
Olabilir. Evet.
Daha fazla dinozor gelirse map'i büyütebiliyor.
O bence öyle bir şey. Çünkü böyle wall koymazsın buraya. Çok gereksiz olur.
Tamam. Dolduk. Bir de bir tık şundan yiyelim.
Değil mi? Evet. Bu wall'un başka bir mantığı olamaz yani. Dediğim gibi yapıp kapatabilirlerdi burayı.
Şimdi ben zehirlendim ya.
Evet, dinlenmen lazım.
Devam yemek yesem.
Hayır. Daha da kötü oluyor.
Öyle mi? Tamam o zaman yemek yemeyeceğim.
Oh, Serdar'dan kurtulduk.
İnadına yerim.
Kus, daha kötü olursun.
<laughs> Bana ne?
Da takip etmiş balığı baya. Toplu diyarda gidiyor. Yok ama ya garip birazcık.
Bu ne?
Sumak.
Ya.
Bana dediysen evet.
Şeyi suda içemiyorum değil mi?
Takip ettim.
Yok.
Evet.
Merak ettim çünkü nerede yok olacağını. Emindim yani bir yerde mutlaka patlayacak çünkü o. Ve gerçekten de yok oluyor.
Ha, takip ediliyor derken seni kastetti o zaman. <laughs> Şimdi anladım.
Çünkü bir bug olduğuna göre genelde oyunlarda bu tür şeyler havaya yükselip uçtuğunda bir yerde yok olur.
<laughs>
Sen hiç oyunda baktan havaya uçtun mu İlmi?
Olmaması gereken bir aksiyon o. Evet, çok güzel.
Ben de yaşadım onu.
Bu oyunda oldu mu? Bu oyunda olmadı ama.
Lan Serdar. Far Cry oynuyorum. Bitmiş oyun, tamam mı? Tarihte hiç kimse orada bug'a girmedi. Ben de o ara DC'den yayın açtım. MG de izliyor. Ulan pencereden çıkarken suda bir şey var. Pencereden çıkayım dedim. Anasının gözüne bir attı beni. Var var kanki, DC var. Emir atar şimdi. Gerçi ünlem DC'de de katılabiliyorsunuz ama onun tarihi geçmiş olabilir.
Suda biri mi var dedin?
Aha. Ağzını çıkardı az önce.
Link nasıl geçersiz?
Mumban değil bu arada. Mumban değil de. Tamam, sen geçerliliğe ne at o zaman?
Sen ne yapıyorsun lan?
Süresiz bir link yok mu DC'de?
Değişti o. Sürekli değişiyor.
Tam değişti ama var mı?
Bozuyorlar ya. Şu an sınırsız var.
Tamam, onu updateleyin yani, öyle kalmasın.
Sonsuz DC linki var da bozuyorlar sürekli. O doğru.
Tabii.
Şu ankini update'de işte. Sınırsızıyla, çalışanıyla.
Burada ben bir yatayım ya. Çok yürüdük. Öyle takılak. Oh 45.
Şimdi buralarda sumak var mıymış?
Yedim ya. Hemen şu yanımızda. Karşıda. Diyorum kanki istediğin gibi gidip yazıp rahatsız edebilirsin. Genelde bazen yayın öncesi de oynuyoruz. Takılıyoruz öyle. Direkt katıl ya. Selamünaleyküm de gel. Ya selam de gel. Fark etme. Bu arada İmge nereye bakıyorsan kuyruk da oraya vuruyor. Haberin olsun.
Biliyorum.
Buradan sana baksam.
Tamam bitmiş.
Şöyle bir vursam.
No.
Sana diyorum sana.
Ne?
Sana diyorum.
Hı?
Bak ne güzel dönüyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Dönüyorum.
Niye Beyblade misin?
Evet. Ne oldu?
Peki. Beyblade.
Şöyle baksam nereye vuracak? Durun be. Oha.
Önüne.
Kuyruk her yere yetişiyor maşallah.
Hala,
İso da geliyordu bir ara.
Evet. Niye gelmedi?
ha,
Ara gazı ya İsmail.
bu şey hala olmadı Emre, biliyor musun?
3 dakika bir komut değiştirme.
EU 7 diye söylediniz mi onu?
Yaparız onu ya. Dedim. Burada sanki bir şey gördüm ama.
Hı. Ufak var bir tane burada. Koşuyor.
Nerede? Ha yanında mı?
Burada. Minik bir tane var.
Ha saldırıya mı geçti o?
Yo.
Serdar dikkat et gel ha. Ya bu mu? Çok gıcık bu. Serdar'a yapıştı.
Ba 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 ba.
<laughs> Kaç canın gitti Serdar?
Bir.
100 kere vursa hadi şey de desek 50'de 150 kere vurması lazım herhalde.
Kuyruğu bir yerse yalnız direkt şey olur.
Yemiyor.
Bekle mi? Bana atlarsa takarım kuyruğunu.
Öyle mi?
Atlayacak bak şimdi.
Ne tarafta?
Nerede? Aa burada lan. Nereden çıktın? Lan hiç gitmiyor ki canım. Bu ne lan? 99'da hala.
Atlayacak sana. Sana bile eğlendi yalnız Serdar.
Niye bana? Niye? Bana niye ama? Gel gel. Aha vurdum. Öldü.
Çok yedi.
Kalp krizinden gitti.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Yani hata yapıyorsun çünkü. Eninde sonunda hata yapıyorsun yani.
Ben su içmem lazım.
Stegoları yüzleyin. Center'a gidin, katliam yaparız. Olur olur, takılırız. Ama otoburlara hani veya zarar vermeyenlere dokunmayalım ya. Biz genelde şey yapıyoruz böyle.
Saf salaklar dolu, onları avlarız bak.
Ha böyle salak salak şey yapanları öldürürüz de.
Ama zararsız olanlara zarar vermiyoruz. Burada bir tane şey var. Yetişkin, yetişkin mi bu artık? Ben de boksa bir raptor var.
Raptor var bu arada bayağı büyük.
Nerede?
Yani, tek ki yok ki bizde onun.
E gelsene.
Geliyor mu?
Saplanır.
Bak bak. Gel.
Gelmez.
Ben gideyim.
Ne yapıyorsun?
Bu yaralı bayağı.
Ne olmuş ki ona?
Aha arkadaşlarını çağırıyor.
Bu değil bu arada.
Çağırsan olacak.
O Raptor mu seni kovaladın?
Evet.
Ya ondan şu an 8 tane gelse 8'in de 3-5 tanesini indirdikten sonra kaçacak zaten hepsi.
İyi de ben yorulmam ki aslında.
Yani direkt bizim arkamıza saplanıyor çünkü onlar bile.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu yorulursa sıçtım ağzına bunu.
Hiç şans yok yani.
Geliyorlar.
<laughs> Şey yorulur yani.
Yaklaşıyor.
Koş koş, yorulacağım birazdan.
İyi de ne te oraya kadar gittin ki şimdi, boş ver.
Bak kovalıyorum, öldüreceğim bunu.
Niye?
Gıcık oldum.
Bre.
Kaç olmuş? %46. %50'de şimdi büyüyoruz değil mi?
Bu beni yoruldu zannediyor bu arada.
Ses var bizim burada, raptor sesi.
Evet.
Senin o taraftan gelmiyor yani.
Gel gel.
Ne yaptın, vurdun mu?
Yok. Öyle dolaşıyorlar.
<laughs>
Yalnız tutturursam Raptor ağzına sıçarım diyeyim de.
Direkt saplanır kuyruğuna.
Oo, arkadaşı geldi.
Geliyorum.
Gelsin. İki kişi olsalar da bir şey yapamazlar ki ya.
Korkutalım.
Sana yani canını da götüremezler yani.
Vallahi Emre'ye saldırıyorlar.
Elimde sigara var şu an.
<clears throat> E,
3 oldular bunlar. Ha.
ha, e,
At şuraya kuyruk.
canını götürebiliyorlar mı?
Bakayım. Ya.
Ya zaten bunlar Karnoları zor indiriyor. <laughs> Neyine güvenerek saldıracak yani.
Dur. Şunu alayım da kanki. Tamam.
Gel de biz gidelim ağır ağır.
İkiyi gördüm. Mavili nerede?
<laughs> Burada bak burada.
Salın onlar bir şey yapamaz ya. Yakın durun sadece. Gidecek zaten. Yani bizim etrafında dolaşıp saldırırlarsa risk alırlar.
Serdar ısırdığı an dön bana kuyruk at. Yapıştır ona. <laughs>
Diğeri de geliyor.
Ha, mavi de geliyor.
Gelin gelin.
Gelsin.
Gelin gelin. Şöyle bir tane şöyle bir çaktım mı?
Bak. Ha. Ha, bir şey de yapamayacaksın ki.
As.
Dur dur. O benimle uğraşacak.
Diğeri daha küçücükmüş ha şu.
Yiyecek o kuyruğu var yanında sonunda.
Kafama saldırıyor.
Hı. Yine canını götüremez.
Hadi alırsın artık onu. Çok sıkıştı orada.
Staminam bitti. Ha, vurmamı
Vuruyor Emre.
Ne yapıyorsun?
bekleyip saldırıyor.
4 oldular.
Bir yapışsanıza, yüz yüze gelin mi? Bir yüz yüze gel. Heh, hadi.
Şimdi ne olacak?
Hadi gel gel.
Evet.
<laughs> Bir tane daha geldi. <laughs> Aynen.
Dikkat et lan.
Ben şey yapıyorum. Aa hepsi geldi.
Bana vurdun bu arada.
Abo, abo. Canın gidiyor değil mi Emre?
Sus. Gidiyor canım, kanamam var.
Bayağı bir fazlalar.
Suya doğru aha, öyle arkalı mı dur? Suya doğru.
Hı.
Gelsinler.
Birazcık uzağa geç Serdar.
Haydi. <laughs>
Ya çocuk. Hadi suya atacağım seni. Hah, bok yedin sen şimdi.
Çok güzel. <chuckles>
Bu arada bayağı hasar verdiler bana ha.
Ne kadar canım?
Sana yapıyorlar zaten her şeyi.
48. Felaket kanamam var. Dinlenmem lazım da.
Biliyorum.
Ha, Beral öyle oldu birazcık.
Öyle yapacağız. Sen gir içeriye. Sen de gel bana karşı kafanı ver.
Serdar.
Ben mi? Nasıl yapacağız?
Evet. Sen biraz öne git. H yap. Biz sana duvar olarak şöyle kalacağız. Karşılıklı bak. Kafanı ver bana karşı gelip karşıya.
Ben böyle yatsam Serdar karşıya geç.
Karşıya vereyim, tamam böyle.
Önüme geç. Önüme, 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 önüme.
Tamam.
Önüme. Bak yiyecekler onu böyle yaparsan.
Alo.
Şuraya mı? Tamam geçtim.
Evet. Bu taraftan gelene vuracaksın.
Sudan gelip saldırıyor biliyor musun değil mi?
Tamam. Suya giriyorlar ha.
Ha, bu sefer sudan giriyorlar. Evet. Tamam. Seni hedefliyorlar zaten. Ha, sıçacağım şimdi sizin keyfinize. Hadi gelin lan. Bakalım ne yapabileceğiniz.
Serdar ne yapıyorsun?
Adam oradaydı ya.
İkisi öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü.
Helal.
Öyle mi? Öyle mi? Süper.
Evet.
Şimdi yandınız anasını satayım. Gel lan. Gel gel.
Öldü.
Öldü.
<laughs>
Çok güzel.
Gel.
Böyle düşüreceğiz işte bunları.
Çok pis kanamam var ama.
Ne oldu? Ha?
Dağıtalım bunları bir burada.
Emre'ye geliyor küçük.
Çok pis kanamam var.
Uf. Vuramadım.
Lan İmge.
Evet, bana vurdu.
İki tane daha, bir tane daha geldi.
Ben suya doğru oturuyorum gene.
Tamam. Önden vuruyor değil mi sana gene?
Aha. Yok, can doldurmama izin vermiyorlar.
Gel bu tarafa doğru kıyıdan. Gel. Koşun bu tarafa. Koş koş koş. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Durma. Devam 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 devam.
Arkadan geliyor.
Kıyıyı takip et. Kıyıyı takip et. Kıyıyı takip et.
Bak sıçacağım ha.
Kıyıyı takip et.
Sen şey yap. Sen şey yap. Sen şey yap. Git git.
Sen durma.
Bunun diğer şeyi ne yapıyor şu yere vurma?
Ha bayağı geçip vuruyor.
İyi sen böyle ilerle.
Önde yatmam lazım köşede.
Ben geçemedim.
Oo, kalp atışları.
Orada yatabilirsin gibi. Sen de burayı kapat. Serdar. Diğer tarafı.
Sudan gelmezler değil mi?
Gelirlerse kalkarım ya. Kanama çok kötü bu arada.
Hadi gel gel.
Karşıdan atlayacak bu arada. Geliyor sudan.
Tamam, biliyorum.
Hayır. Bir tane daha var karşıda. 1, 2, 3, 4.
Bak şimdi nasıl çıkacaksın oradan? Hı? Nasıl çıkacaksın?
Geliyor sudan geliyor.
Geliyor Serdar.
Uğraşacaksınız yani öyle mi?
Diğer taraftan geliyor. Bak oyalıyorlar ha. Sağlı sollu.
Tamam. Sorun değil.
Sağlı sollu. Aynen Emre sen de öyle dur.
Durayım da çok az kanama şeyi. Kritik durumda. Geldi.
Geldi geldi. Isırdı mı?
Isırdı.
Geçti gene.
Ha geldi. Lan. Ay çok zor bununla da şey yapmak ya.
Buradan çıkmamız lazım.
Evet Emre kalk.
Ölürüm bu arada.
Koşarsan şeyin geçer.
Neyim, kanamam mı?
Evet.
Emin misin?
Bilmiyorum. Bir tane türde öyle oluyordu ama onda oluyor mu?
Sıfır şu an.
Neyse.
Kanım.
Hmm.
Saldırmaya açık bu arada İmge. Serdar.
Şuna vur, şuna vur.
Vuramıyorum ki. Nasıl hızlı yüzüyorlar hemen böyle ya.
Lan o zaten geliyor ya. Sen daha hızlısın. Karadaysın. Geliyor İmge.
Öldü. Biri daha geliyor.
Gitti.
Sudaki hata geliyor.
Lan. Vurdun mu? Yok.
Vurdum onu da.
Vurmadım.
Sudaki bak sıkıntı Serdar. Gir öldür.
Sen onunla oyalan.
Geliyor. 19 canım var. Sudaki.
Siktir ya.
Birbirinize vuruyorsunuz, yapmayın.
Evet. İki canım kaldı.
Buradan gitmemiz lazım, başka olmuyor.
İki canım var. Ölüyorum şu an. Çok demek yedim.
Bak işte ya.
Geliyor gene.
Diğerleri nerede? Dur dur.
Sudan geliyor. Ölüyorum. Öldüm. Bayağı yedi beni.
Şimdi ne olacak?
Öldüm.